İyi günler, saygılar değerli Günebakış izleyicileri. Bir Seçime Doğru programında daha sizlerle birlikteyiz. Program konuğumuz Yeniden Refah Partisi Araklı Belediye Başkan Adayı Sayın Ahmet Küçük. Hoş geldiniz diyoruz efendim, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Böyle bir fırsatı bize sunduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, Araklı Trabzon için en önemli, en büyük ikinci ilçesi şu anda. Dolayısıyla Araklı'da Yeniden Refah'ın yükselen bir, bütün Türkiye'de böyle bir yükselen ivmesi olduğu gibi Araklı'nın sosyolojisi perspektifinde de Araklı'da biraz daha ciddi ve yarışan bir parti konumunda. Bir diğer ifadeyle dışarıdan bakıldığında Araklı'da iddialı seçimi alma iddiasında olan partilerden biri ve Sayın Küçük de dolayısıyla seçimi alma iddiasındaki belediye başkan adaylarından biri. Sayın Küçük, isterseniz şöyle başlayalım. Bir sizi tanıyalım önce. Ahmet Küçük kim? Daha sonra siyasetle ilginize geçelim. Ama önce sizi bir tanıyalım. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ahmet Küçük, Araklı İyisu köyünden, eski adıyla Gondiyan'dan. 9 kardeşiz. İlkokulumu köyde okudum, İyisu'da okudum. Devamında ortaokulu Araklı İmam Hatip Lisesi'nde okuduk. Tabii bizim orada hayalimiz böyle çok eğitimli insanlar falan yoktu. Benden önceki okuyan jenerasyon da, o da tabii ondan sonraki süreçte geliyor. Yani hani biz ilkokula giderken şu kadar insan vardı dememiz mümkün değil ama bir elin beş parmağını geçmeyen insanlar vardı. Bazen bunu anlatırken işte hedefi öğretmen olabilmek, hoca olabilmek, muhtar olabilmek ya da babası abisi gibi taş ocağına gidebilmek olan, çok çok da ufku genişse insanın gökyüzünden 3 ayda bir geçen teyyareyi sürmek olan bir yerde yaşadık. Devamında nasip oldu işte 8. sıradayım kardeş olarak. Araklı İmam Hatip Lisesi'nde ortaokula başladım. Tabii 96'lı yıllarda diyelim, 90'lı yıllardaki o süreçle beraber bir de Araklı'da kalacak yerimiz olmadığından dolayı bir abim Ankara'daydı. Ankara'ya yanına gittim ve liseyi orada tamamladım. Sonra üniversiteyi Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde maliye bölümünde okudum. Maliye bölümünde okurken İktisat Fakültesi'nde bitirdim. Devamında açık öğretimden halkla ilişkiler okuduk.
Yani iki böyle sıralıyorsunuz da okuduklarınızı iki fakülte mi, üç fakülte mi oldu anlamadım.
Ama evet, iki lisans bir ön lisans bitirdim.
İki lisans bitirdiniz, 4 yıl, bir tane de 2 yıllık bitirdiniz.
Evet.
Evet.
Tebrikler. Evet.
Teşekkür ediyorum. Tabii bunları biz yaparken de yine hani dedim ya, bize yol gösteren insan sayısı olmadığı için, az olduğu için ya da sadece çabalayan arkamızda ailemiz, emek veren insanlarımız var ama
Bütün kardeşler okudunuz mu? 9 kardeş.
yok, bir tek ben. İşte benden öncesi yok.
Bir tek sen.
Dedim ya, köyümüzde bizden önce, köyümüzde sülalemizde bizden önce okuyan insan sayısı 3.
Altı. Evet.
Yani
Yani siz şimdi o zaman çok kıymetlisiniz.
Allah razı olsun. Yani elimizden geldiğince biz belli şeyler yaparız, ederiz. Ama burada ne vardır? İşte bunu yaparken de hep hayatta bir şeyleri kaybedip sonradan yakalamaya çalışanlardanız. İşte bu nasıl örnek vereyim?
Evet.
Mesela liseye Ankara'da gidiyoruz. Benim babam taş ustasıydı. Hep de bana şey derdi, mühendis olacaksın oğlum sen derdi. Ama biz bilmedik ki lisede işte sayısalı seçmem lazım.
Fen kol, evet. Fen koluna gitmen lazım.
Ondan sonra matematiğim çok iyiydi.
Evet.
Arkadaşlar eşit ağırlığı seçmiş diye bizi de eşit ağırlığa yazmışlar. Sonra geldik, o zamanlar şey vardı. İşte
Eşit ağırlık ve şey vardı. Fen ve matematik.
sayısal, eşit ağırlık ve evet ve hani sen eğer eşit ağırlık okuyorsan daha mühendis olman mümkün değil.
Sayısal ve sözel vardı. Değil.
Çünkü alanında 0.7 ile çarpılırdı, başka alanda 0.3 ile falan.
Evet. Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Neyse işte hep bir şeyleri sonradan öğrendik, yakalamaya çalıştık. Üniversiteyi bitirdik, sonra dedik ya bize şu derslere hocalar giriyor ya da şu sınavlara birileri giriyor.
Ama sonuçta yani tek başına insanın kendi iradesinden öte bir de hani diyorlar ya bir kader vardır.
Nasıl girmiş?
Yani sonuçta kader insanı böyle farkında olmadan da yönlendirebiliyor. Bakın bugün sizi getirdi. Nasipse Araklı'da belki belediye başkanı haline getiriyor. Belki mühendis olsaydınız siyasette hiç ilgi kurmayacaktınız.
Tabii.
Bütün bunlar insan hayatında ola gelen şeyler.
Yani bu tarafa biraz giriyorum. Şöyle mesela üniversite, işte yüksek lisans keza aynı oldu. 2010 yılında da ben ilk öğretim üyesi yetiştirme programlarından girenlerdenim. Orada da girdiğimizde işte belli bir senete imza atmamız gerekiyordu. Memur olması gerekiyor. Yine köyümde, sülalemde attıracak adam yoktu.
Yaptı. Evet.
Yani biz bunları yaşadığımız için hep biraz da hayatı böyle geriden tuttuğumuz için biraz da sevdamız bu yöne. Yani adamı olan insanların bir yerlerde her tarafta işte 10 tane adam bulup da işini görmesi değildi. O kapıyı çalmayı bilmeyen ya da adamı olmayan insanların biz yaşadığımız için biraz mücadelem onda. Ve işte 2010 yılında Gümüşhane Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak bütçe ve mali planlama anabilim dalında başladım akademisyenliğe. 2015 yılında Bozok Üniversitesi'ne geçtim. 2017 yılından beri de Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde kariyer merkezindeyim. Üniversitemizde kariyer danışmanlığı yaparım. Bunun yanında müdür yardımcılığı idari görevim de vardı. Cumhurbaşkanlığı fuarlarını 4 defa bu seneyle beraber bölgesel yönettik. Burada da gayemiz hep diyorum ya, içimizde bir artık amele ruhu mu var, işte mikro düzeyde bir milliyetçilik sevdamız mı var? Mesai meftumu olmadan işte buraya Havelsan, Aselsan, Tayı, TUSAŞ, Borçelik, Bormaden, bunun yanında işte orman endüstrisinden yaklaşık 2000 tane firma havuzumuz vardır. Bunları getirerek işte o başta saydığım sadece ufku bir teyyareyi sürmek olandan çıkıp da bugün TUSAŞ'ı bilebilen çocuklar ki oraya bilsin ki girebilsin.
Hı hı.
Ben bunu bazen örnek veririm. Çok mücadele ederiz bununla ilgili. Özellikle bizim burada kurumsal yapı olmadığı için. Adam önce, çocuk önce işte TUSAŞ'ı bilecek. Bugün Kırıkkale'ye gidin, makina kimyayı 5 yaşındaki çocuk bilir. Ankara'da sanayiye gidin, orada Havelsan'ı, Aselsan'ı bilir.
Evet,
Bunu yapabilmekti.
şimdi akademik hayatta iyi bir şeyiniz var, iyiydiniz, iyi de bir konumunuz vardı ama belediye başkanlığını düşündünüz.
Şimdi işte şöyle, ben bu işleri yaparken aynı zamanda okulun tüm mevcut öğrencilerine danışmanlık yapıyorum. Mezunlarla iletişim kuruyoruz. Bunu yaparken Cumhurbaşkanlığı Yetenek Kapısı, Kariyer Kapısı'nı yönetiyorum. Ulusal Staj Programı'nı yönetiyorum. Eğitim, oryantasyon, etkinlik, öğrencilerimizin ve mezunlarımızın bölgesel farklılıkları ortadan kaldırmak için donanımlarını artırma çabası içinde yaşıyoruz ve mücadele ediyoruz. Ben hep bunu yaparken de şunu düşündüm. Türkiye'nin doğusuyla batısı arasındaki bu farklılığı kaldırabilmek. Ama bunu bir fiil öğrencilerimizde de görüyoruz. Yani geliyor öğrenci 4. sınıfa gelmiş ama bilmiyor, görmemiş. O yüzden de ufku olmuyor. Ama şunu da gördüm. Daha önce ben milletvekilliği seçimlerine de girdim. Yine gayem Trabzon'un vekili olabilmekti. Ama olmadı. Belediye başkanlığında da aynı şekilde. Biz mücadelemizi Türkiye'nin doğusu ve batısı arasındaki farklılıkları ortadan kaldırmaya verirken gördük ki Araklı'da yaşayan çocuklarımız, ablalarımız, yaşlılarımız, gençlerimiz 20 kilometre mesafeden yoksun. Yani ben burada Trabzon'la İzmir'i, Trabzon'la Eskişehir'i düşünürken Ortahisar'la Araklı arasında devasa farklılıklar var. Yani bugün Ortahisar Belediyesi'nin sunmuş olduğu belki 40 tane ücretsiz kurs var, eğitim var. Onun yanında Büyükşehir'in sunmuş olduğu, devletin kendi kurumlarının sunduğu, halk eğitimin sunduğu. Bugün Araklı'ya gittiğiniz zaman bir tane belki var ya da yok. Yani bunu yok saymayayım.
Yapmadılar değil mi? Yani Araklı'nın fakir fukara zeki çocuklarını okutup da böyle devletin çeşitli yerlerine gelmek için bu altyapıyı yapmadı belediyeler değil mi yıllardır?
Şimdi bu çabayı veren var. Okuyan çok değerli bizim büyüklerimiz, arkadaşlarımız, devletin belli kurumlarında olan var.
Kendi imkanlarıyla okudular.
Ama bugün Araklı'ya gidin, 30 yıl önce Araklı'nın sahilinde insanlar yüzebiliyordu. Şahsen ben de kendim dahil buna futbol antrenmanlarımızı orada yapabiliyorduk. Araklı Spor 2. lige kadar çıkan bir takım.
Bugün Araklı'da sahil yok. Geçtiğim sahili çocukların gidebileceği park sayısı 5 ya da 6'dır. Bugün Trabzon'da herhangi bir sitede olan parktan daha küçük. Bu çocuklar ne yapacak? Yani iki salıncak bir tane kaydıraktan oluşan park. Ama bunun yanında insanlar, hani bazen bizim eskilerimiz böyle spora falan işim mi yok, ne işim var orada der ama bizim Araklı'dan şampiyonlarımız da çıkmıştır. Ama
Sayın Küçük, yani 9 kardeş arasında sondan ikincisiniz. Yüreğinizde hissettiklerinizi arkada gördüğünüz için böyle bir şeye mi soyundunuz?
evet, yani onu diyorum şimdi bak, benim iki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ediyorum. Benim kızım burada, Trabzon'da, üniversitede işim olduğu için üniversite mahallesinde yaşıyorum. Benim kızım yüzmeye gidiyor, lisanslı sporcu, daha küçücük. Oğlum da gidiyor. Oğlum futbola gidiyor. Oğlum, kızım Karakalem'e resim kursuna gidiyor. Haftada 3 defa kızım benim etüte gider. Haftada bir gün Yomra'da işte badminton, tırmanma gibi sosyal aktivitelere gider. 20 kilometre mesafede benim 30 tane yeğenim var. 30 tane yeğenim var, sadece aradaki imkansızlık 20 kilometre.
Yani 20 kilometre mesafe o kadar imkansızlık ki Araklı'nın merkezi bunu kullanamıyor. Yani sonuçta bunu söylüyorsunuz.
Ya
Araklı geri mi kaldı?
Araklı geri kaldı derken bak az önce söylüyorum Ali Bey. 30 yıl önce nüfusu merkezin diyelim istatistik olarak 5000'di.
Peki o zaman Araklı geri mi gitti?
Geri gitti.
Geri gitti. Geri kalmadı, geri gitti.
Yani aynen öyle. Yani Araklı'da 30 yıl önce Araklı'da yaşayan insanların ihtiyaçlarına Araklı karşılık verebiliyordu. Sineması vardı, sahili vardı, denizi vardı. Aradan 30 yıl geçmiş, yapılan bina sayısı 5 kat artmış ama 4 duvar içerisinde yaşayan insan kitlesi.
Almış başını gitmiş. Yani rant başını almış gitmiş. Herkes kişisel rantlarının peşine düşmüş ama Araklı geri gitti. Olay bundan ibaret.
Olay bu.
Ve buna müdahale ediyorsunuz şimdi.
Bu sadece
Sahada durum ne?
sahada durum. Ha bunların yanında ona geçmeden şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Araklı'da sadece bu saydığım gençler, çocuklarla ilgili değil. Bugün ya yaşlı bir amcamız torunuyla şöyle bir sahilde kenarda bir yerde oturayım da çekirdek çitleyeyim dese yok yeri. Bir ablalarımız kalkıp da gidip bir mekanda el işi yapacak olsa, bir etkinlik yapıp şunları üretebilir. Bunu Trabzon'da ablalarımız üretiyor. Çalışkandır bizim kadınlarımız. Eskiden köylerimizde bile dikiş nakış kursları vardı. Şimdi dört duvar içerisinde yaşıyor. Of'tan Sürmene'den kalkan belediye otobüsüne 50 bin nüfusu olan Araklı'daki insanlar ayakta binmek zorunda. Araklı'nın bir otobüsü yok.
Yani Araklı'dan kalkıp Trabzon'a gelen araba, otobüs yok.
Yok. Of'tan kalkacak, Sürmene'den kalkacak, insanlar orada önce oturacak, Araklı'dan binen ayakta oturacak. Ayakta duracak.
Karadere yolu 60-70 yıldır planlanan Bayburt'a en yakın yer. İki gidiş, iki geliş olarak ihale yapılan bir yer. Çıkan ihaleye bile biz sahip çıkamamışız. Şu anda 3 şerite düşmüş ve mavi ihale. Mavi ihale ne demek? Ödenek gelirse yapılır. Yani 2024'te mi bitecek o 10 kilometre, 2050'de mi bitecek belirsiz.
Birileri müjde veriyor.
İşte belirsiz. O dualarla veriyor onu. Biz dualarla bunu yapmış olsak Gazze'deki kardeşlerimiz şu anda katliama uğramazdı.
Dualarla, ha dua.
Dualarla dua da olacak ama sadece dua değil.
Dua yetmiyor, evet.
O zaman biz bugün burada oturmamıza gerek yok. Oturayım ben evde sabahtan akşama kadar dua edeyim, ben belediye başkanı olayım diye. Şimdi yani bu saydığımız işte daha önce bizim siz bilirsiniz yayla şenliklerimiz vardı.
Bir de duanın kabul olması lazım.
Yayla şenliklerimizde işte Yılantaş şenliği vardı. Ya bugün ben birçok şehri gezerim, uzlaştırmacılık yapıyorum. Aynı zamanda 18 ilçede belki de Arap turistlerin gelmediği tek yer Araklı. Çünkü Araklı'nın girişi tünel, çıkışı sürmene. Yani saymakla bitmeyen çöp kokusu.
Halbuki <laughs> evet, çöp başka bir sorun. Halbuki Pazarcık gibi muhteşem de bir alanı var.
Pazarcık, Asmasu Şelalesi, Türkiye'nin en yüksek şelalelerinden biri. Yani hülasa saymakla üniversite yapıldı, meslek yüksekokulu var, yurdu yok.
Projelerinizi bir başka programa erteleyelim. Çünkü onları başlı başına programda konuşacağız.
Yani o sorunlar saymakla bitmiyor. Birine desem ki şu Araklı'da bana bitmiş bir iş söyle, kimse cevap veremiyor. Ama Allah'a şükürler olsun seçmenimiz de hemşerilerimiz de bunları zaten biliyor. Aynı onların bildiği, bunun saymakla bitmeyen okul sorunumuz var, otogar sorunumuz var, yol sorunumuz var, hastanemiz var, doktorumuz yok. Yani otursak burada 3 saat konuşuruz, bunu yine bitmez. Ama şu anda da Araklı'da şahsımıza ve partimize karşı çok büyük bir teveccüh var. Bütün hemşerilerime bu noktada çok teşekkür ediyorum. Her şeye rağmen, engellere, engellemelere, engebelere rağmen biz Allah'ın izniyle Araklı'nın
Yani Araklı bir değişime doğru mu gidiyor?
inşallah bunu yapacağız. Yani insanların istediği, vatandaşın istediği de bu ve biz hiçbir zaman yukarıdan bir siyaset yapmadık. Yani bizim şu anda derdimiz Araklı. Yani kalkıp da Sayın Cumhurbaşkanımız işte şöyle böyle yaptı deyip 15 dakika onu anlatıp biz Fatih Sultan Mehmet'in torunlarıyız deyip 3 dakika onu anlatıp da o istemiyoruz. Araklı'nın sorunları burada. Kim yapacak bunu? Bu yerel seçim.
Evet.
Belediye seçimi. Eğer Cumhurbaşkanımız bunu yapacak olsaydı kalkıp da 15 yıldır burada hizmet vermiş olurdu. Biz rahmetli Erbakan hocamızın da arkasına sığınıp bunu yapmıyoruz. Çıktığımız yol belli. Rabbim rahmet eylesin. Biz Fatih Erbakan'ın arkasına da sığınıp bunu demiyoruz. Biz burada yerel seçimdeyiz.
Yerel seçimde kim seçilecekse başkan, kim orayı dert edecekse o yönetecek. Peşine koştuktan sonra bunun örnekleri çok. Bakın Yomra'da İYİ Parti var. Avrasya Üniversitesi'ni belli bir yerden çıkardı. Özdil yoluna 2,5 milyar civarında yatırım aldı. Biz Araklı'da düğün salonumuz yok. Düğünümüzü Yomra'da yapıyoruz.
Şaka gibi ya. <laughs> <laughs> Şaka gibi ya.
Yani o yüzden ben hemşerilerimden de bunu arzuluyorum. Bu Ahmet Küçük olayı da değil. Bu Araklı'nın makus kaderini değiştirme seçimi.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, programımızı hasreten kısa metrajlı tutuyoruz. Sayın Ahmet Küçük'ün Araklı derdini, Araklı sorunlarına bakışını ve hassasiyetini, anlatışındaki içtenliğini tebrik ediyoruz ve kendilerine başarılar diliyoruz. Araklı hakikaten her şeyin en güzeline layık, çok muhteşem insanı itibariyle de, yapısı itibariyle de en güzel ilçelerimizden biri. İnşallah en güzelini seçerler, tercih ederler. Sonuçta kararı verecek onlar. Biz sadece saygı duyacağız. Bir başka programda özellikle Sayın Küçük'le projelerini konuşacağı bir başka programda buluşmak ümidiyle hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.